Çarkıfelek ödülleri sahiplerini buldu.
18 numarada ne varmış efendim?
Kanal 1 ekranının beğeniyle izlenen yarışma programı Çarkıfelek ödül dağıtmaya devam ediyor.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz efendim. Buyurun, buyurun efendim.
Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in sunduğu Türkiye'nin en iyi yarışma programı Çarkıfelek talihlilerini yine sevindirdi. Son model arabaların verildiği yarışma programında Mart ve Nisan ayının talihlileri gıcır gıcır 0 kilometre otomobillerine kavuştu.
Güle güle kullanın. Nerede anahtar? Al bakalım. Babam mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Kanalımızın artık birer elemanı sayılırsınız.
Evet.
İnşallah bizi de gezdirirsiniz.
Faruk Bayhan, Fatih Aksoy ve Deniz Akkaya talihlileri ödüllerini elleriyle verirken Çarkıfelek yarışmacılarının sevinci de görülmeye değerdi.
Efendim güle güle kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Selamette kullanın. Anahtarınızı da vereyim. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Teşekkürler.
Bugün her şey aşkımız için, deli olma zevkini çıkar.
Mehmet Çetin, Ayşe Tülin Albayrak, Bekir Genişer, Merve Unas ve Melahat Türköz 5 tane 0 kilometre otomobil kazandı.
Hangi bahardan aldın kokunu, hangi masal anlatır seni, hangi iz heyecanlandırır o gülüşün kadar beni.
Hanımlar dikkat, bu haberimiz sizin için. Malum yaz geliyor.